Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin ismi ışık nasıl yayılır? Bunu yapacağız. Bunun için malzemelerimiz üç tane C D, bir köpük, çakmak ve mum. Şimdi deneyimizi yapmaya başlayalım. İlk olarak C D'leri yerleştireceğiz. Hepsinin eşit aynı yerde olması gerekiyor. C D'lerimizi yerleştirdikten sonra mumu koyacağız. Mumun da hepsinin ortasından ilk olarak yaktığımızda görünmesi gerekiyor ışığın. Mumumuzu da koyduk. Şimdi ışığı daha net görebilmek için odayı biraz daha karanlık hale getirdim. Şimdi C D'lerin arasından ışığı görebilecek miyiz bakalım. Işık C D'lerin ortasından net bir şekilde görülüyor. Şimdi ortadaki C D'yi biraz yana çekip bakalım ışığı görebilecek miyiz, ona bakacağız. Bu şekilde yaptığımızda ise ışığı net bir şekilde doğrusal göremiyoruz. Bunun sebebi ışık kaynağı doğrusal ve düz bir şekilde yayılır. Engellere çarptığında mat bir cisim varsa eğer tekrar yansıyıp gider. Bize geri ışık gelmez. Benim deneyim bu şekilde sonuçlandı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.